Bekle. Evet.
Dua oku öyle.
Arkadaşlar, bulunduğumuz yer e, Dereköy'den Kofçağız arasına giderken Topçular Köyü. Topçular Köyü'nde de e, Topçu Baba türbesini bulduk tesadüfen. E, burada tarihi taşları da var zaten. Bunları da çekebilirsin biraz. Büyük ihtimal onun döneminin taşları. Fotoğrafta alabiliyorum ayrıca öyle ben. İşte bu kapıyı küçük yapmalarının sebebi saygı itibarıyla eğilerek girilmesi. Ee, kendisi burada yatıyor Topçu Baba'nın. Şimdi ben içeriye gireceğim. Sen gelmeyeceksin Sedat. Ben gireyim. Ya Allah.
Sen gir.
Bismillah.
Ben buradan çekeyim.
Allahu Ekber. Bismillah.
Bismillah.
Ben alayım onu Sedat.
Al.
Burada sanki e, misafir edilecek gibi gördüğüm kadarıyla Alevi derneklerinden gelen resimler de var. Böyle bir bölüm yapılmış. Böyle bir kasa var. Kasası, postlar var. Postlar var arkadaşlar. Çok ilginç. Hala orijinal e, kandiller e, kasa. Mum yakılmış herhalde. Mumluk. Değişik bir şey. İlk defa böyle görüyorum ben. Çok e, özenilmiş. Yöre halkı buraya çok önem gösteriyor. Halılar koymuş. Süslemişler burayı. Yani yaşanılacak ev gibi, böyle insan sanki buraya gelip bir gece kalası geliyor. Yani bana öyle ilginç bir ev geldi. Ev gibi. Türbe gibi ama yani türbe de ev gibi bir yer yani. Bana öyle geldi. Çok şık döşemişler, ilgilenilmiş Alevi vatandaşlarımız.
Topçu Baba türbesi arkadaşlar burası. Şöyle bu taraftan da kendisine bir Fatiha gönderdim. Postlar, mumluk, kasa. Kasa ne işe yaradığını tahmin edemiyorum ama postlar çok şık, çok güzel. Tertemiz. Allah rahmet eylesin. Buranın Müslümanlaştırılmasında emeği geçtiğini düşünüyorum. Araştırmadım ama e, emeklerinin geçtiğini düşünüyorum. Allah rahmet eylesin. Bu gibi atalarımızın sayesinde biz bu topraklara sahibi olabildik. Şurada küçük bir heykelcikleri var. Şöyle. Mürep şey gibi. Süpürgeleri var. Temizleniyor herhalde. Süpürüyorlar burayı sürekli. Atalarımıza bu şekilde mücadelelerini verdikleri için bu saygıyı gösteriyor vatandaşlarımız. Allah razı olsun kendilerinden.